Antalya'da çilingir sofrasını marketten çaldıkları mezelerle kuran iki kafadarı ekranlarınıza taşımıştık. Meze hırsızlarının çilingir sofrası oyununu güvenlik kamerası bozmuştu. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine iki hırsız markete gidip hem özür dilediler hem de çaldıkları ürünlerin parasını ödediler.
Markete girdiler, akşam kuracakları çilingir sofrası için ne lazımsa hepsini böyle çaldılar.
Yine bir kör cepheye geçmiş, onu bir yere saklamış. Daha sonra tabaklar var. Eline yemek tabağı alarak diğer arkadaşın yanına geldi.
Yaptıklarının yanlarına kâr kalacağını düşünüp marketçiyi oyuna getiren iki kafadar olayın sosyal medyada yayılmasıyla büyük hayal kırıklığı yaşadı. Ardından da soluğu markette aldılar.
Şahıslar sosyal medyada gördüklerini söylediler. Bir tanesi geldi, özür diledi ve ödemeyi yaptı.
Kepez'de market işleten Hülya Duran, müşteri gibi gelen iki kişinin hırsızlık amaçlı geldiğini kamera görüntülerini izleyince anladığı şikayetçi oldu. 1-2 derken bütün mezelerini tamamlayan iki hırsız para alma bahanesiyle arabaya gitmiş, bir daha da geri dönmemişti.
Arkadaşlar gelmişlerdi. Bir tanesi beni oyalıyor, işte içkilere bakıyor. Diğer arkadaş da o sırada rakı çalıyor ve işte mezelerini çalıyor. Ondan sonra benim diyor işim bitti, arabadan para alıp geleyim diyor.
O gün geri gelmeyen kafadarlar günler sonra geri geldi.
Sarhoş olduklarını, olayı hatırlamadıklarını dün sosyal medyada gördükten sonra da dikkatlerini çektiğini söylediler.
Çaldıkları 2000 liralık ürünün parasını da ödediler.
Biz de şikayetimizi geri çektik. Arkadaşlara teşekkür ettik. Pişman olmuşlar sonuçta. Arkadaşlar çok mahcuplardı. Bir daha bu kadar içmeyeceklerine dair bana söz verdiler. İade edeceğimiz sucuk vardı, tarihi geçmiş. Arkadaşlar bunu yemesin, zehirlenebilirler. Sucuktan zehirlenmemişler. Bundan çok merak edenler oldu.